Melis'in aklındaki kişi duygusal adım atmak için neyi bekliyor diye baktığımda, şimdi böyle bu kişi biraz rekabetçi bir, biraz böyle çatışmalı bir dönem yaşamış, bir e, uzaklaşma gibi, kaçış gibi, ama e, bir harekete geçtiği bir dönem de olacak, enerjiyle, tutkuyla böyle sana karşı böyle mantıklı adımlar, kararlı adımlarla gelecek. E, neyi bekliyor Melis'in aklındaki kişi duygusal adım atmak için? Evet, biraz denge kurulamamış, güven sorunları olabilir, maddi manevi sıkıntıları, yoksunlukları olabilir, mücadele ettiği konular var yani. E, peki adım atacak mı aklındaki kişi, neyi bekliyor Melis'in? Şu an için bir uzaklaşma, kayıp, keder yaşadığını, umutsuzluk yaşadığı konular var. E, Melis'e adım atmak için evet böyle bir şeyleri serbest bırakmalı. E, kalp kırıklığı içerisine girdiği durumlar var. Yalan dolan gibi. Neyi bekliyor dediğimde de evet dengeye gelmeyi bekliyor. E, bu kişi böyle sana net bir adım atacak. Mart, Nisan dönemi gibi de olabilir.